Yaşandığını tanık sıfatıyla anlattı.
Korgeneral İsmail Metin Temel darbe girişiminin yaşandığı sırada Van Jandarma Asayiş Kolordu Komutanıydı. Malatya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında tanık olarak ifade verdi. Korgeneral Temel'in ifadesine göre darbe girişiminin olduğu 15 Temmuz'da Esendere Hudut Taburu'nu denetlemeye gitmişti. Korgeneral buradan Siirt'e geçmek istedi. Ancak hava sahası kapatılmıştı. Temel durumdan şüphelenerek Van'a döndü. Birliğine ulaştığında ise beklenmedik bir haberle karşılaştı. Harekat Yıldırım emriyle görevden alındığını öğrendi. Korgeneral İsmail Metin Temel mesajın imza hanesini ve tayin listesinin tamamını kontrol etti. Bunun Fethullahçı bir kalkışma olduğunu anlayan Temel'i öldürmek için bir tim de Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı'na gönderildi. Ancak korumaların müdahalesiyle suikast timi geldikleri helikopterle komutanlığı terk etti. Korgeneral İsmail Metin Temel ifadesinde şu anda tutuklu bulunan dönemin 2. Ordu Komutanı Orgeneral Adem Huduti ile görüntülü telefonla irtibat kurduğunu da belirtti. Korgeneral İsmail Metin Temel bu görüşmede Orgeneral Huduti'ye bunun F tipi bir kalkışma olduğunu, bu emre kesinlikle uymayacaklarını söyledi. Korgeneral Temel ifadesinde 15 Temmuz'da Silopi'deki Bolu Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral İsmail Güneşer'in görev yerini bırakarak Bolu'ya gitmek istediği duyumunu aldığını da belirtti. Bunun üzerine bu Tuğgeneral'in yerini terk etmesi durumunda vurulması emrini verdiğini ifade eden Temel, Çakır Söğüt Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'ndan emre aykırı olarak çıkan iki taburun Cizre'ye sokulmaması ve gerekirse ateş açılması emrini verdiğini de kaydetti.